Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kombiniz yanıyor, hemen sönüyor. Ateşlemeye devam ediyorum. Mesela bu kısmı açtınız. Çıt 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 çıt. Manyeto sürekli çakıyorsa fazla kurcalamayın ve karta bakın, kartı kontrol edin. Bunu anlatacağız. Neden? Çünkü buradaki manyeto ya da ısı algılayıcı ısıyı algılamıyor olabilir. O yüzden sürekli ne yapıyor? Çakıyor. Yandığını anlamıyor. Bu neden olur? Karttan kaynaklı olabilir. Neden? Bakın ne yapılmış? İçine su kaçmış. Bir şekilde su bulaşmış. Gördünüz mü? Burada da var. Böyle bir durumda ne yapılacak? Şanslıysanız saç kurutma makinesiyle güzelce kurutacaksınız. Şanslıysanız çalışır. Çalışmazsa kart tamire gidecek. Elektronik tamirciler bunu yapabilir. Yani bir anda cihazınızın çalışması da durduysa, kartta saçma sapan şeyler çıkıyorsa da dediğim gibi böyle bir şey var. E01 hatası alıyorsanız kombinizde, başka kombilerde, başka markalarda farklı türlü olabilir. Ancak belirteç şu: kombi yanacak, sönecek, yanacak, sönecek. Yani uzun süreli bir yanma olmayacak. Sonrasında kendisini kapatacak, hata kodu verecek veya tekrar bu yanma sönme döngüsüne devam edecek. Kart kontrol edin. Bu kadar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.